Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Merge Taktik'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Haydi ilk maçımıza geçelim. Evet, ilk maçımıza geçtik. Arkadaşlar hemen buluyorum şöyle hızlı bir şekilde. Koy bu tarafa. Ne diyordu? Her turda en sağ gerek bölmesinin bulunan birlik artı bir sekti maliyeti diyor. Tamam, güzel, gel. Gel bakalım. Gel gel, hiçbir şey olmaz. Dur lan barbar. Toparlayacağız ama sıkıntı değil. üç puanımız gitti. Valkürük seviyeye koy buraya. Okçu. Dur sen bu tarafa gel. Aynen bu şekilde yapacağız. Ya da bir tanesini es geçeceğiz. Şimdi oku koysam oraya ne olur? Klan kom- kombosundan faydalanamayız. Neyse ya, kalsın böyle. Gel bakalım. Ben yeneceğim yine. Yine ben yeneceğim. Hiç fark etmez. Geçtik bunları. Cellat. Sat bunu. Bunu sat, cellat iki yap. Okçu iki seviye. Cellat kalsa mı şimdilik? Kaç oluyor o zaman? Eksik oluyor. Dart iki seviye. Ee, P K'yı koysak. Aa, dur dur dur. Buldum buldum buldum. Bir daha Valkür verebilir. Gel, gel bakalım. Oo, suikastçı varmış. Bilmiyordum. Bilmiyordum. Kullanamadı ama kullanamadan yenildi suikastçı ve iki puanı kaldı. Şimdi bana buradan Dart Goblin'i de atarsan üçlerim. Hemen. Hemen üçlerim. Dart Goblin at bana. En sağdan. Rica ediyorum lütfen. Dart Goblin'i Valkür verdi. Oy, bütün kartlar burada şu an. Ve Valkür'ü tam olarak istemek için şöyle bir şey yapacağım. Risk alacağım. Koyacağım bunu bu tarafa. Gel bakalım. Biraz zor olacak ama mecbur. Gel bakalım. İskeletleri çok güçlü bunun ya. İskelet çok güçlü.
Vur iskeleti, vur vur vur. Vur iskeleti en azından ölsün. Çok iyi. dört puanımız gitti şu anda. Ölmüş adamla oynarsam çok ha- harika olur. Aynen, teşekkürler. Q ikide suikastçı varmış. Şimdi bunu bak yerine şunu sat, bunu ikiye yükselt. Bunu çek, bunu koy. Ondan sonra bunu sat, bunu ikiye yükselt. Bunu da bir daha koy. Ama taktik için şöyle yapalım ki adam bizi yenmez. Geldi suikastçiler. Dönüyor şu anda. <clears throat> Evet, şimdi bana kart vermeyeceksin zaten. O yüzden bunun bir tanesi, aa, yenilmedikleri için üç, üçüncü olma ihtimalim var şu an. dört yüz kırk bir geldi. Kim lan bu? Ya iskelet gelmiş. Ne alaka? Ne alaka yani? Bunları bozmadan şey koymak istiyorum. O da olmaz. Nasıl yapacağız? Nasıl yapalım be ustam? Dartı koydum mu? Oluyor gerçi, gel. Dartı koydum mu? Oluyor ama kazanabilir miyiz? O meçhul. Gel bakalım. Dönüyoruz şu anda. Goblin makinesi patlattı. Patlattı, vuruyor şu anda. Vuruyor aslanlarım. Tarıyorlar. Bir oraya, bir oraya. Bir oraya. Bir oraya, bir de oraya. Çok iyi. İşte bu be. İşte bu. Binavo geldi. Binavo da arkayı fulllemiş. Goblin verdi. Yani bunu almak istemiyorum. Cellat al. Çek. Goblin makinesi çek. Buraya koy. Dart Goblin'i belki gelir. Ama şu an ikinci oldum bence. Aynen. Yani zaten dev iskelet patladığı an direkt öleceğiz. O yüzden hiç hiç kart da basmıyorum. Direkt o, o, oynayacağım bu şekilde. Gel bakalım. Dev iskelet patlayacak çünkü. Patladı. Geliyor şu anda.
Maalesef bum oldu. Arkadaşlar ikinci olduk. Hemen hızlı bir şekilde ikinci maçımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar şu an ikinci maçtayız. Koy şunu. Beklet. Beklet bakalım. Gel geri. Sen Goblin'le ilgilenme diye yapıyorum. Bana vur diye yapıyorum. Ya abi Goblin niye oraya gidiyorsun? Allah'ım ya Rabbim ya. Alan hasar yemek için gidiyorsun ya. Ver bana kart. Çok iyi. Bekleyeceğiz yine. Oo kardeşim. Gel bakalım. Maalesef gene yenildik. Hemen hızlı bir şekilde yenildik ya. Bana Goblin makinesi ver. Vermezsen çok kötü. Yenileceğim. Kart vermen lazım. Erkan Alles. Şöyle iki seviye. Goblin burada kalsın. Bombacı. Vermedi. Yine vermedi. Valkyrie'yi tutarız ya. Sıkıntı yok onda. Geriden çıksın bu sefer Goblin. Gel bakalım. Geriden çık. Aynen. Bu arkadaşımızı hemen yollayalım lobiye. Yolladık lobiye. Aa, yollayamadık. Yollayamadık. Bir tanesi öldü o yüzden. Ryota geldi. Gene mızraklı verdi. Ne yapayım ben mızrak diye Allah rızası için ya. Yapma abi ya. Dev iskelet. Tamam koy bunu koy. Barbar koyduk da barbar hiçbir şey yaramayacak. Cüsseli şu an üç oldu. Dev iskelet de patlayacak. Çok iyisin. Vur cellata. Şu cellatı tutun. Allah rızası için cellatı tutun ya. Bir maç daha at atıyoruz şimdi. Artı bir ücretli falan filan dedi. Hemen bunu aldım. Yapıştım. Gel bakalım. Önde oyna.
Kraliyet gidiyor. bir, iki, üç. Çok iyisin. Kazandık. Şimdi benim karşılayacak bir şey lazım. Ok olmaz. Ok almayacağız onu. Valkür al. Bunu koysak olmaz. Ne yapacağız? Bu da aynı, bu da aynı. İkimiz de aynıyız şu an. Kraliyet vurdu. Bunu da aldık. Ama benim şu an artık bir şeyler yapmam gerekiyor. Yapamazsam, kart yükseltemezsem çok kötü yenileceğim. Ee, cellat mı alsam? Dart mı? Cellat var gerçi. Koy buraya. Cellatı koydum. Buradan bana Goblin makinesi veya ne verebilir başka? Kraliyet verebilir bak. Güzel. Gel bakalım. Vur bakayım. bir, iki, üç. Zıp, zıplayamadı. Zıplayamadığı için de prenses kaybetti. Çok iyi. Evet. Şimdi ölmüş adamla oynarsam çok iyi olur. Harikasın. Teşekkür ediyorum. Aynen istediğim de buydu. Şimdi bunu sat. ikiye yükselt. Bunu satsam şimdi. Eyvah eyvah eyvah. Nasıl olur? Bunu satsam güzel olur mu diye düşünüyorum da. Neyse sat, yok hayır. Satmayacağım. Kalsın şimdi şimdilik. Vuralım bakalım. Vuralım şuna da. Valkür hadi Valkür hadi Valkür hadi Valkür. Ölmüş adama yenileceğiz ya. Şaka gibi ya. Şimdi kankacığım gel bakalım, kaldık baş başa. Şimdi sen arkayı güçlendirmişsin. Sen arkayı güçlendirdiğin için ben şöyle bir şey yapacağım. Taktikte değişikliğine gidiyorum. Goblin arıyorum şu an. Goblin yok şu an. Goblin vermiyor. Goblin vermedi bana. Olmadı yalnız bu. Eksik oynuyorum hala. Buna vuralım. Goblin lazım.
En son sen, sen vur Altın Şövalye, harikasın. Harikasın, harikasın. Altın Şövalye'nin bu özelliği çok önemliydi. En azından fazla canım gitmedi. Bana Goblin lazım. Şart şu an. Goblin arıyorum resmen. Neyse yine risk alacağım. Bu şekilde oynayacağım bu sefer. Buradan herhangi bir normal Goblin geldiği zaman direkt suikast suikast yapacağım. O yüzden rahatım. Böyle yapalım bu sefer. Ters bir şeyler yapalım. Lider olacağım. Lider olacağım. Sen, sen bu tarafa gel. Sen de bu, sen de bu tarafa git. Buradan saldıralım. Taktik güzel, taktik güzel. Vur oğlum. Vur tamamlıysa ne yap? Harikasın. Harikasın altmış şövalye. Bir tane daha vur. Vur bir tane daha. Harikasın zırh içeri. Ama yine kaybettik maalesef. Bu son hakkım şu an. Buradan Goblin çıkmazsa kaybedeceğim. Cellat. Aa çıktı. Vallahi çıktı. Vallahi çıktı, billahi çıktı. Şimdi şansımızı zorlayacağız bakalım. Oluyor mu, olmuyor mu? Hatta bunu da yapacağım. Oy, müthiş oldu. Müthiş oldu şu an. Ne tarafa gidiyor bu? Suikastçimizi yaptık. Savunma arkasına doğru sarktık. Harikasınız. Vurun aslanlarım. Vur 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 vur. Müthişsin altın şövalye. İşte bu. İşte bu be. İşte bu. Bir tek Goblin, seviye fark etmez. Onu arıyordum. Goblin geldi ve maçı kazandık arkadaşlar. Kapanışı müthiş ya- yaptık. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için hep hepinize teşekkür ed- ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.